İşte geliyor bu arada. Geldim.
Tamam bekle.
Tahta var. Evet.
Bekle ben seçiyorum. Ben ne olayım?
Geldim. Sen ol, ben de bu olayım.
Ben bolca.
Evet arkadaşlar, seçtik karakterlerimizi.
Awe.
Geliyoruz. Hadi oğlum. Hadi baba.
Mission one.
Niye bu ekran böyle ya? Bir dakika arkadaşlar.
Böyle zaten.
Arkadaşlar bir dakika, bir saniye. Arkadaşlar. Verir misin bana? Options. Display arkadaşlar. Yes. Hayır. Hayır. Hayır.
Hı.
Hayır. Ha şu. Şu işte. İşte bu arkadaşlar. Böyle mi oynayalım?
Böyle de yan yan oluyor.
Böyle mi olsun?
Evet öyle olsun.
Evet arkadaşlar.
Ay.
Evet arkadaşlar, böyle tam ekranda oynayacağız. Başladık. Başlıyoruz.
Okey. Çarpıyla sıkıyoruz.
Ha, şarkıyla mı sıkıyoruz? Güzel.
Ne lan?
Yuvarlak zıplama arkadaşlar.
Babam bu arada yukarıda sıkabiliyorum şöyle.
Evet arkadaşlar, kırmızılı olan benim, sarılı olanlar var.
Şunu patlatmamız lazım. Ah patlat.
Bomba attım.
Bak şu adam silah veriyor. Aldın mı?
Aldım. Aldım.
Oha.
Yok, ben mi aldım? Sen mi aldın?
Yok sen aldın. Deldik orayı. Oradan atlıyorlar. Bak bunlar baloncuk atıyor. Bunların baloncukları çok vuruyor. Oha öldüm. Bak şimdi babam. Öldü. Aa o adam ben aldım. Tamam aldım. O bomba.
Arkadaşlar. Gel.
Kaçtı o. Babam şu 6000 6000 6000.
Yok, alta sevmiyorum.
Boss'u yenmeden ne güzel oyunu bitirecektik. Babam ya niye bilmedim ya. Boss'u yenmeden ne güzel oyunu bitirecektik.
Arkadaşlar.
Eğilerek de vurabiliyorum şöyle.
Aha öldüm arkadaşlar.
Hop üste sık üste. Thank you.
Oo, aldım.
Sık sık.
Hepsini öldürdüm şimdi. Arkadaşlar bunlar alıp alıp kaçıyorlar bu sinekler. Eğer öldürmezsek mahvediyorlar bizi.
Gel gel. Gemiye bin. Şimdi burada korsan çıkacak.
Niye?
Buraya değil. Buraya. Tamam. O adam sana versin bunu. Benim ihtiyacım yok.
Ha.
Aynen bunlara sık sık sık. Bunlara sık. Sonra bunların gemisine vuracağız.
Bomba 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 bomba. Arkadaşlar bir sürü bomba attım. Yeah.
Şimdi bunların gemisine bineceğiz. Bin. Bak geldi o da.
Arkadaşlar aşağıda hala bir tanesi şey atıyor. Koptum ya. Tamam, ne yapacağız şimdi?
Evet. Bak bunlar var bak. Tamam. Şimdi o bu gemi gidecek. Öldüm. Geliyorum.
Niye öldü? Niye gelmiyor? Ha arkadaşlar bir de balık var orada.
Aynen balıkları da sıkmamız lazım. Şimdi gidiyoruz. Aa geldik.
Gel hadi bakalım.
Aa bak burada kolaydı. Şu otobüsü patlatacağız. Sen adamları sık, ben otobüsü patlatıyorum. Bombalara da değme sakın. Yukarı sıkarak bombaları imha edebiliyorsun. Lead the shield.
Heavy machine.
Bunlar nereden geliyor böyle?
Geliyorum geldim. T1 hop hop hop. Bazıları full denize atlıyor baba. Sık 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 sık. Bombaları da imha. Bombaları da imha. Bombaları patlat.
Oha bir de bombalarla mı uğraşacağız ya?
Evet. Öyle işte.
Of arkadaşlar.
Sen arkayı temizle. Ben onu temizliyorum.
Tamam.
Aa patladı. Hey al.
Aldım. Heavy Machine Gun aldım.
Ah şimdi boss gelecek. Lan niye öldün?
Lan ne oldu?
<laughs> Niye öldün? Bak balık var. Ben de öldüm. Şimdi boss gelecek. Şimdi boss gelecek. Tahtalara atlayacağız, boss gelecek. Teknemizi kıracak.
Evet arkadaşlar bu bölümü.
Hemen atlaman lazım. Hemen atla gel. Ama benimki niye atlamadı?
Aha. Lan ne oldu?
Onu en başta bilmen gerekiyordu.
Arkadaşlar şuna bakın nasıl indirmeye çalışıyor.
Geldim.
Oha oha peşimizden gelene bakın.
Hop. Bak bomba geldi mi zıplayacaksın. Hop.
Oo, ateş ateş ateş.
Bomba geldi mi zıplayacaksın. Zıplayacaksın sana gelmez.
Arkadaşlar sarılı olan beni çok seviyor.
Aa, aldım aldım aldım. Sarılı olan benim. He sen misin?
Sarılı olan çünkü ben oldum. Lan zıplamayı unutuyorum.
Allah geliyor geliyor geliyor. O hızlı koşacak şimdi. Bak gördün mü? Kıra kıra geliyor. Allah! Ben bombayı değilim.
La
Zıpla zıpla. İkimiz de ölürsek şey oluyor.
lan şeyler ver. Oha öldük ya.
Allah. Geri geliyor. Ay!
Evet arkadaşlar olursa bomba atıyorum şu anda. Ulan oha dev bomba attı dev.
Oha.
Oha aa, ayaklarımı biraz koşuyorum. Oha, bana da değdi.
Şimdi baba şöyle yapman lazım. Bak şöyle yukarısına doğru sıkacaksın onu. Babam hiç şeyle uğraşma. Silah almakla uğraşma, yukarısına doğru sıkacaksın.
Ben şey atıyorum ona.
Bak onun yukarısına doğru.
El bombası at. Oha arkadaşlar bu nedir ya, ölüp ölüp duruyoruz.
Oha. Yukarısına doğru.
Geldim atıyorum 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 bomba bomba.
Yukarısına doğru sıkacağım. Çok hızlı gelecek şimdi. Kaç.
Oo bana bakın uzun atlayıcı gibi.
Hop kaç.
Ben iki tane bomba atıyorum.
Aldım.
Atamadım atamadım.
Aldım aldım. Şey aldım. Oha. Patlattı beni. Kaç kaç kaç.
Oha beni de öldürdü. Arkadaşlar canım ne kadar bilmiyorum.
Ben kaçıyorum ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Bay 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 bay.
Ama herif durmuyor ya. Bomba bomba. Oo. Ne zaman ölecek bilmiyoruz arkadaşlar. Hiç sormayın. O heavy machine'den aldım.
Orada yazıyor canı bak 60 canı var daha.
Neredeyiz ya arkadaşlar?
Bak ortada yukarıda.
Ay canım.
Yes be.
Nerede yazıyor canım?
İndirdik arkadaşlar. İndirdik. Canı yazmıyor bir yerde. Sürpriz oluyor. Benim tipe bakın nasıl gülüyordu arkadaşlar.
Sürpriz oluyor.
Evet.
Mission complete.
Daha önce hiç bitirmemiştik bu oyunu. Şimdi ikinci.
2. Aha. Burada zombiler var. Babam şu elini açıp gezen zombiler şey.
Evet. Evet, Aras bu oyunu çok seviyor arkadaşlar.
Onlar vurmuyor sana. Bak onlar vurmuyor sana.
Küçükken de oynadık.
Bak.
Oha arkadaşlar bakın burada öldük mü zombiye dönüşüyor.
Aynen kusuyor onlar. Bak ben zombi oldum şimdi. Kusabiliyorum. Ama neyle kustuğumu hatırlamıyorum.
Parayla.
Parayla mı kusuyorum? Aynen parayla kusuyorum. Allah'ım.
Beraber oynuyoruz arkadaşlar. Aras da oynuyor beraber.
Evet. Hop. Vurdum vurdum vurdum. Tamam. P1 benim. Bak o kadınlar bir şey yapmıyor mesela sana.
Yapıyor işte. Oha.
O kadınlar mı yapıyor? Aa ben zombi oldum. Gelin lan. Şimdi ben size bir kusayım şuradan.
Çok adam gelince yapar.
Oo!
Arkadaşlar burada ölenler direkt zombi oluyor. Bak bak bak.
Ya bir sus lan, oradan konuşuyor. Geliyor ikide bir vuruyor orada. Bak o eliyle gezenler bir şey yapmıyor. Oo!
O çok iyi.
Temizledim onu. Bana şu altı yap. Yallah çekil. Allah'ım. Şükür kurtardım şunu.
Öldüm, ben de zombi oldum.
Gel. Zombileşerek şunları vuralım. <laughs>
Arkadaşlar şu an kedimiz tam ekranın dibinde. Hiçbir şey göremiyoruz.
Evet. Hadi gelelim.
O da merak ediyor herhalde manyak. Niye aşağı inemiyorum ben ya?
Dur, evet. Ya yukarı çıkacağım çünkü.
Buraya mı çıkarız?
Evet. Ben sustum.
Abi maymun vardı orada.
Evet bak. Maymun da bize yardım ediyor. Bak.
Maymuna bakın arkadaşlar, kurtardık ya, yardım ediyor bize.
Belanı.
Ben de mi öldüm lan? Yok ölmedim.
Sen.
Hadi gel.
Allah ben geri kusuyorum yalnız.
Maymuna bir bakın arkadaşlar Allah aşkına.
Alın lan size. Geriden geldim ama. O an geri.
Onu var ya mahvettim ha.
Kus hadi. Maymuna bak nasıl vuruyor. Al lan al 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 al.
Yanlış görmüyorum kendime.
Ya bekle ben yallayayım. İn oradan. Hata ya.
Aha. Çok güzel helikopter yok.
Geldim. Aynen yukarı sıkacağım buradan. Yukarı sık, yukarı sık. Yukarı sık, Ben de öldüm.
Öldüm. Ama zombiye dönüştüm. Mahvoldum.
Aha şimdi mahvedeceğiz onu.
Geldim. Oha babam sen tek teknikle öldüreceğim hepsini.
Vallahi tek kesinlikle öldüreceğim de olmuyor ki. Geri gelmem lazım. Geldim arkadaşlar.
Hop öldüm.
Geldim, yetiştim.
Ha, öldüm ya. Aa zombi.
Oha, zombinin içinde bir şey çıkıyor. Mahvetti.
Allah'ım. Patlattım gördün mü? Oh, gel.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Gel gidelim.
Arkadaşlar iki zombi olduk bakın. Ayaklarımıza bakın.
Oha selamun aleyküm kardeş.
Hepsini indirdik aynı anda.
Oha nasıl temizledik hepsini. Go. Ay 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 ne şimdi. Gelene kusarım.
6 tane var benim.
Aa tank tank tank. Bak bu tanklar çok tehlikeli baba. Bu tanklar çok tehlikeli.
Benim 5 tane kaldı bomba.
Nerede yazıyor ki?
Orada yazıyor.
Kustum ben buna. Geber lan. Kusmu kaçıyor.
Ulan ikimizi de öldürdü. Herif bir de dans ediyor arkadaşlar. Tipe bakın.
Çık. Geber lan. Sık tankları sık. Oğlum az geriden sık.
Hepsini indirdim.
Ha, geldim. Selamünaleyküm kardeş.
Hepsi hayatta öldüler.
Aynen. Evet vuramıyor.
Roket launcher aldım.
Aha gel gel. Aha.
Of of patlıcan.
Oha nasıl gidiyoruz? Ho. Ho. Nasıl gidiyoruz?
Arkadaşlar hiç durmadan devam ediyor. Şuna bak. Of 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 of.
Uy, Allah.
Ha, sonunda öldük.
Ya. İn şuradan ya. Ah yanlış. Allah geldim. Düşeceğim ben.
Benim 0 bombam var.
Nerede yazıyor? Abi o 9 bombam var.
Bak bende 0 yazıyor. Evet, sen 9 kere
Ha benim mi 9 bombam? Nasıl atıyorum ki bombayı?
bomba dedin, o kusma.
Ha.
Aha, şeyi alınca iyileşebiliyorsun şu roketleri.
Evet.
Ne oluyor lan?
Aha şimdi bitti biz. Çok güçlü bir şey geliyor. Bu çok güçlü.
Arkadaşlar bölüm sonu canavarı.
Bunlar
Boss'a geldik. Boss'u oynayıp yatacağız.
bak.
Evet.
Hayır, bundan sonra bir de. Evet.
Ne boss'u arkadaşlar?
Bak bunlar çok güçlü. Al lan.
Arkadaşlar şu boss'a bir bakın. Bir bakın.
Oha. Çok güçlüler.
Ki orada öldüğüm geri geleceğim şimdi arkadaşlar.
Baksana ne atıyorlar. Hepsinden kaçabiliyorum da ben. Bazıları çok sıkıyor. Bak bu çok zor.
Ne yapacağız şimdi?
Allah yukarı sık yukarı sık.
Of, coşuyorum arkadaşlar. Her şeyi yaptım vallahi.
Oha ya.
Ulan birini öldürseydik bari.
Ölmüyorlar ki. Allah belanı.
Ha, birini öldürdüm mü?
Geldim. La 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 la. Bak şimdi bana bomba atacak.
Birini öldürdüm arkadaşlar.
Bak bu nasıl doluyor. Hızlı dönüyor bazı.
Oha, ne oluyor?
Ay Allah'ım ya Rabbim. Hop geri geldim.
Arkadaşlar şu anda coş.
Allah.
Ne oluyor? Dans partisi veriyorlar.
Bu boss çok tehlikeli ya. Aa bak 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 nasıl dönüyorlar.
Ya böyle dönünce yapamıyoruz ya bunları. Hızlanıyorlar bir de.
Çok bomba atıyorlar. Aha öldü.
Diye düştüler.
Ali da shield. Ali da shield. Allah Allah Allah.
Yes be bitti.
Şükür.
Ne oluyor? Oh arkadaşlar en zoru. Bu çok zor. İyi izleyin.
O evet. Bu çok zor.
Bak geliyor geliyor geliyor. Kaç oradan.
Ha, bu çok zor. Ali the shield. Kaç.
Şey ateş etmezseniz arkadaşlar bak.
Kaç kaç sana geliyor. Sana bana gelecek kaç. Bana geldi yine ya. Kaç oradan. Hep ya hep sana geliyor. Kaçtım. Bu da bana geliyor. Kaçtım. Kaç sık sık sık. Bak. Sana geliyor. Ali the shield aldım. Ali the shield. Bana geliyor. Hop. Kaçtım.
Allah.
Çekildi. Bana geldi yine.
Oha arkadaşlar. Çok hızlandı. Şu anda kuduruyor. Size bırakmıyor.
Sana geliyor. Ya çekil. Bana geldi. Allah yine.
Arkadaşlar onu vurmazsanız şey oluyor.
Sık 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 sana geliyor.
Onları hemen vurmanız lazım.
Allah.
Oha hemen atıyor, hemen atıyor.
Ben de Allah bana attı ya.
Oha arkadaşlar hemen atıyor. Şuna bakın. Ben öldüm.
Oha. Sık sık sık.
Oo arkadaşlar nerede doğdum?
Lan çabuk üstüne sık.
Sensin o.
<laughs> Biliyorum.
Oha öldürdü.
Hop geri doğdum. Oha ya. Sana attı. Oha. Ben oradan nasıl çıkayım?
Böyle bunları vurunca hemen gidiyor onlar.
Hop geldim. Üstüne sık. Oha ya. Bana atacak aynen. Aç.
Oha öldüm.
Yine bana atıyor. Yine bana atıyor. Geldim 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 geldim. Ali the shield.
Yes be arkadaşlar.
Şükür.
Sonunda bitirdik. Çok zordu. Kusura bakmayın. Evet oğlumu kırmıyorum. Bir bölüm daha alacağım arkadaşlar. İkinci bölümü de bitirdik. Yarın oyunu bitireceğiz arkadaşlar sizler için.
Evet. Şimdi geçiyoruz ikinci bölüme.
<coughs> Evet, bu çok zordu. Ben bunu hatırlıyorum.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Bu çok zordu.
Ne oluyor arkadaşlar?
Ben hatırlıyorum bunu.
Dalış kıyafetleri gibi.
<coughs> Bu çok zordu.
Oha, denizin dibinde.
Aynen, bu çok zordu.
Ben yüzüyor, sen dalış kıyafetleri.
Hatırlıyorum bunu.
Bak şunlara bak.
Baksana.
Arkadaşlar şunlar çok
Bunlar çok zor. Zor. Çok geliyorlar ama hemen ölüyorlar.
Ama askerler çok gıcık arkadaşlar. Varil takmışlar kendilerine.
A, bomba at. No, no, no. Orayı patlatacağız işte.
Öldüm mü ben?
Bak ben oradan içine girdim.
Ha.
Bak bura mağara.
Arkadaşlar seslere bakın.
Bin.
Ben bilemedim.
Bin bin.
Değil mi?
Bak. Oha bak bak bak. Burası çok zordu. Ben burayı çok çok iyi hatırlıyorum. Burası acayip zordu. Geberin lan. Burası çok zordu. Bak gemi falan geliyor burada.
Ha çık diyor. Ben miyim? Ben mi? Ha, ben miyim?
Hep sana diyor.
Ben çıkıyorum.
Nasıl çıkıyorum? Aa, yuvarlakla çıkıyormuşum. Tamam, yuvarlakla çıkıyorsun baba.
Evet, indirdim.
Baba yuvarlakla çıkıyorsun. Ya ben neredeyim? Geldim. Oha ya. Oradan çıkan balık var ya, o beni çok gıcık ediyor. Aha çıktı.
Öldüm.
Bak bak nasıl bomba atıyor bak, gördün mü? Nasıl kaçtım bombalar. Onun bombalarından kaç. Suda olduğu için nereye gideceği belli olmuyor bombaların. <coughs>
Biz beraber öldük.
Bekle ben yavruyu alayım.
Oğlum ya Allah şunu sıkıştı orada. Ha?
Bak geldim çıkacağım. Tamam. Sık sık sık. Sık sık. H'yi aldım, H'yi aldım. Heli'yi de şey.
Lan gene mi öldüm ben?
Sen öldün.
Ya bombalara bak, taşlar gibi bombalar mı o kadar?
Evet işte. Bu bölüm çok zor diyor musun sen? Ben bir kere daha öldüğümde karakter değiştiriyorum. Hero. Ben bir kere daha öldüğümde karakter değiştireceğim. Bir kere daha öldüğümde değiştirebiliyor muyum?
Oha, şu ne kadar ne atıyor?
Oha, nasıl atıyor? Üsttekine sık. Üstteki öldü, alttakine. Tamam.
İçeri git.
Burası arkadaşlar çok zor.
Tamam. Devam. Bunun boss'u çok zor. Ha, ben burayı hatırlıyorum işte. Burada yukarı falan çıkıyordu. Şu kameraları sık. Kameraları sık.
Oha!
Kameraları sık.
Kameralar bize bir şey mi atıyor?
Evet.
Kameralar bize ateş atıyor.
Evet. Heh, bak ben ne olayım?
Bilmiyorum.
Bak.
Biri oldu. Ben hemen biri oldum.
Ha, ben şu oldum.
Gel gel asansöre gel.
Ha, dur şu ölmedi. Lazer atıyor, dur. Bak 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 nasıl lazer atıyor. Geber lan. Geldim.
Benimki bir de su içiyor arkadaşlar.
Evet, space. O selamun aleyküm. Lazer atacağı yeri tespit ediyor o en başta. Aa bak şuraya lazer atacak mesela, gördün mü? Bak kameralara da sık. Aa sıktım kameralara öldü. Holy the shield.
Eğilme şey mi oldu babacığım?
Hop oraya lazer atacağım. Sen bir öl ya. Ne ölmüyorsun? <coughs> Bak bunun boss'u çok zordu. Ben bunun boss'unu hatırlıyorum.
Hayır ben kaldım.
Ama
Arkadaşlar eğilirken tip çok komik arkadaşlar. Tipine bakın.
<laughs> benimkini de.
Dur. Bitirme.
Niye?
Evet. Bir şeyim var. Arkadaşlar birbirlerine bir şey anlatıyorlar.
Aha. Merhabalar. Merhaba. <laughs> Nasıl?
Bizi görünce nasıl şaşırıyorlar.
Evet. Aa, sen çok. Oha.
Ne oluyor lan?
Oha lan senin silah ne öyle?
Gel.
Yukarıdakini öldürdüm.
Aa biri beni vurdu. Ne vurdu beni öyle ya?
Ne bileyim ben yukarıdakini öldürmüştüm. Ne oldu sana cidden ya?
Hı?
Yukarıdakini de öldürdüm. Aa aşağıdalar. Aşağı. Asansörle çıkıyorlar baba. Aa bak buradalar. Gel. Ne oluyor ya?
Ulan o silahlı, o dandik şeyler öldüm ya.
Aşağı. <coughs> Babam dandik şey dediğin adam roket atıyor sana. Gel lan buraya. Oha ya adam nasıl üstümüze attı. Ne geliyor lan? Ne geliyor?
Gördün mü nasıl vuruyordu arkadaşlar? Kim çok komik o.
Bekle. Üsttekine sık üsttekine. Gel lan. Baba bir de üstten aşağı inip oraya geliyorlar. Bir. Ay, hop. İndim.
Oo merhaba. Oha baba arkadan sürü geliyor.
Evet arkadaşlar, görevimiz devam ediyor.
Heal the sheep. Sık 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 sık. Öldü o da. Oho. Bin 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 bin.
Ah.
Bin bin bin.
Of. Ben miyim?
Oo sen robot oldun aynen. Ben binemiyorum ama. Ben binemiyorum hiç.
Aa, sen onu bilirsin. Bir tane öldürdüm.
Ha ben buna bindim. Aha. Nasıl geliyoruz? O üstteler. Üstte de var. Oo, üstte de bizlerden. Hop geber geber geber. Aşağı atladı pislikler. Oha o ne? Baba senin silah ne öyle? Geber lan. Baba senin silah ne öyle?
Oha, beni şu eğilen vurdu.
Kim? <coughs> Bak şu robotu öldür. Robotları. Allah. Öldü o da. Eli de shield aldın. Baba.
Arkadaşlar burası çok zor.
Evet ya.
En zor bölüm arkadaşlar.
Kafasına sıkacağım bir de onu. Bak ben bindim buraya. Bak nereye bindim. Baba sık oradan oradan vuramıyor sana. <laughs> Oha.
Bizi beraber öldürdü arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
Bir yerden sonra çok hızlı vurmaya başlıyor. Buradan sıkışan gözünden lazer atacağı zaman söylerim. Yoo. Oha büyük mermisine bak. Git lan. Kırıyor oraları. Arkaya indim. Hop. Geber. Geber.
Oha arkadaşlar, nasıl yok edeceğiz bilmiyorum.
Oha ya.
Gerçekten çok zor.
Havada bombasına çarptım.
Oha, bombaya bak bombaya.
Evet onu yere saplıyor işte. Yer küresi bir lazer atacak.
E biz şey yapmıyoruz ki. Bombasını gördünüz mü arkadaşlar?
Ne yapabiliriz? Aldım heliyi de şey. Allah! Son anda. Son anda kaçtım.
Kafayı kafasını yok oldu arkadaşlar. Yine öldü. Gözünden attığımı hemen yok olup ölüyoruz arkadaşlar.
Oha! Ben aldım. Heliyi de şeyi ben de aldım. Yuh ama ya. Bak bak. Nasıl çıkarıyor göğsünden mermi geri koyuyor oraya. Lazer.
E biz bundan kaçamıyoruz ki bu lazerden.
Oo lazerden kaçtım. Babam lazerde şu tarafa doğru zıplıyor. Kaçtım az önce. Geldim.
Oho, hem şey atıyor.
Bak şimdi lazerden nasıl kaçacağım bak. Bak. Az önce kaçtım bak şimdi. Bak lazer atacağı zaman nasıl kaçacağım?
Eğil. Orada eğileceksin. Aa bak geliyor.
Kaçamadım.
Bak ben orada kaçtım işte. Sık sık sık. Lazer atıyor. Ben orada bir şekilde kaçtım.
Arkadaşlar bakın dumanlar çıkıyor. Her an ölebilir.
Gebermeye başlıyor. Geber geber geber.
Yes be.
Gel.
Tipine bakın, ölü tipine bakın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Harika bir görevdi. Teşekkürler babacığım. Evet arkadaşlar, bunu kaydedeceğiz.
Oha bu ne?
Aramızda buradan devam edeceğiz.
Burayı ben de bilmiyorum.
Save edeceğiz arkadaşlar.
Burayı ben de bilmiyorum.
Bakın burayı save edeceğiz.
Burayı sen biliyor musun?
Yok, burayı arkadaşlar save ediyorum. Yarın buradan devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Burayı ben de bilmiyorum.